Yeni Kaynak sitesinden selam arkadaşlar. Bugün size İran filmlerinin nasıl altyazılı yapılır onu göstereceğim. Ee, ilk olarak e, tek seferliğine iki tane program kuracağız. Birincisi Keylight Codec Pack. Yani bu bütün video dosyalarınızı e, açmanızı sağlayan bir program. E, Google'a yazıyoruz Keylight Codec Pack. Resmi sitesine giriyoruz. Basic, Standard veya Full gibi seçenekler var. Full şeklinde download deyip indireceğiz. Birinci serverden mi, ikinci serverden mi demiş. Fark etmez. Bir tanesinden tıklayıp indiriyorsunuz. Sonra kuruyorsunuz. Bu şekilde bütün e, film dosyalarını açabilmiş olacağız. Yahut da pek uğraşmayın. Geri geleyim ben. Gezginlerden yine aynı programı indirebilirsiniz. E, full indir şeklinde linke tıklayıp indiriyorsunuz ve kuruyorsunuz. Tek seferliğine kuracağız. Tekrar tekrar yapmamıza gerek yok. İkinci programımız ise Subtitle Workshop. Filmlere, kliplere altyazı yapmamızı sağlayan bir program. Hemen tıklıyorum ben Subtitle Workshop sitesine giriyorum. Download, indir tuşuna basacağım. Burada sürümler var. Farklı sürümler var. Ben eski programa alışkın olduğum için onu kuracağım. Onu tarif edeceğim size. iki elli bir sürümünü installer indiriyorsunuz. Programı kuruyorsunuz. Bu iki programı tek seferliğine kuracağız. Ondan sonra artık altyazı yapabilmiş olacağız. I M V Box sitesi var. Bu İran filmlerini İngilizce ve diğer dillerde altyazıyla sunan bir site. Benim üyeliğim var. Aylık iki dolar şeklinde. Evet, şurada gördüğünüz üzere sub yazanlar İngilizce altyazılı. Bunlardan herhangi bir tanesini indiriyoruz ve ardından Türkçe'ye çeviriyoruz. Normalde şuradan da bakabilirsiniz. Movies with Subtitles, altyazılı filmler diye. Tıklayalım bir. Evet. sekiz yüz seksen dört İngilizce altyazılı film varmış. Türkçe'de altmış sekiz film var diyor. Ee, ama bu bilgisayar çevirisi olduğu için biz kendimiz İngilizce altyazıyı indirip Türkçe'ye çevireceğiz. Ee, herhangi bir filmi seçiyorsunuz. Bana söylüyorsunuz. Mesela Leyla'nın Rüyası dersiniz. Ben size filmi indirir, altyazı dosyasını indirir, atarım. WeTransfer adlı siteden size atıyorum bunları. Ee, şöyle iki dosya şeklinde. Birinci dosya film dosyası, ikincisi ise altyazı dosyası. M P dört şeklinde. İndir demiyoruz çünkü ikisini zip yapıp indirir. Tek tek şuraya tıklayıp filmi indiriyoruz. Şuraya tıklayıp İngilizce altyazı dosyasını indiriyoruz. İndirdikten sonra internette işimiz kalmadı. Kapatıyorum.
Gördüğünüz gibi e, filmim burada, altyazım burada. Şu filmi çevirelim mesela. Altyazı programını açıyorsunuz. Subtitle Workshop. Çift tıklayıp açıyoruz. İlk önce programı biz Türkçe yapalım. Settings, Language'den Türkçeyi seçeceğiz. En altta Turkish seçtik. Artık programımız gördüğünüz üzere Türkçe oldu. İkincisi ise şurada altyazı karakter seti var. Yani e, Türkçe karakterleri altyazıda görebilmemiz için Türkçe'ye ayarlamamız gerekecek. Ş, Ç, yumuşak G gibi harfler görünmez yoksa. Ayarlar diyoruz. Tekrar ayarlar diyoruz. Karakter setini, orijinal karakter seti, çeviri karakter seti. Bunları biz ne yapacağız? Türkçe olarak belirleyeceğiz. Şuradan default değişecek birazdan. Tamam deyince gördüğünüz üzere Türkçe oldu bunlar. Ee, şu frames per second F P S ayarlarını değiştirmeyeceğiz. Dokunmayacağız yani. otuz olarak kalsın. Şimdi ben film aç diye filmi çift tıklayıp açıyorum. Gördüğünüz üzere filmi şu bölümden izliyoruz. Şu bölümdense altyazıyı çeviriyoruz. Ee, tek tuşla filmi durdurursunuz. Tek tuşla yeni filmi açarsınız. Bu şekilde işliyor. Tıklayayım, durdurdum. Dosya altyazı yükle diyoruz. Şimdi şuradan altyazı dosyasını açacağız. Alt pencerede açıldı gördüğünüz üzere. Bakalım bu film bin yüz yetmiş dört satırmış. Hemen şuradan İngilizce altyazı ilk satıra, birinci satıra çift tıklıyorum. Var olan cümleyi, İngilizce cümleyi Türkçe'ye çeviriyorum. Şuradan yapalım bir tanesini. Tarabi Hanım, çok katı davranıyorsunuz. Ee, ne demiş? Seher şeklinde. Sonra İngilizce altyazıyı seçiyorum ve siliyorum. Bu kadar. İdeal olan da budur arkadaşlar. Ee, şurada tek satır veya maksimum iki satır olmak zorunda. Bir sonraki satıra bakalım. Gördüğünüz gibi burada İngilizce üç satır var. üç satır olunca filmin ortasına kadar çıkıyor. O yüzden ne yapacağız? Biz bunu iki satıra indireceğiz. Şimdi çevirelim bu cümleyi de.
Kimya olimpiyatlarında şampiyon olsaydı bile yine kovardım onu demiş. Şimdi bakın, diğer İngilizce çevirdikten sonra İngilizce bölümü siliyorum. Çok uzun bir cümle oldu. İkiye bölmem lazım, yoksa ekrana sığmaz. Şuradan hemen tıklıyorum. Boşluğu sildim. Enter. İki satıra böldüm bunu. Bu şekilde çeviri yapıyoruz arkadaşlar. Şuradan yine üçüncü satırı seçiyoruz. Şuradan Türkçesini yazıyoruz. İngilizcesini siliyoruz. Bu şekilde çeviri yapılır arkadaşlar. Bazen olur satır unutulur. Yani bir konuşma vardır. İngilizce altyazı yoktur. Siz nasıl altyazı eklersiniz? Şuradan ben filmin sonuna çevirmen adını yazarak size göstereyim. Son satırı seçiyorum. Bundan sonra bir altyazı satırı daha oluşturacağım. Ve çevirmen adını yazacağım. Düzenle diyoruz. Altyazı yerleştir. Kısa yolu neymiş? Insert. Klavyeden direkt insert tuşuna basarak altyazı oluşturuyorsunuz. Bir altyazı satırı oluşturuyorsunuz. Satır oluştu gördüğünüz üzere. Şuraya hemen yazıyorsunuz. Bu şekilde gördüğünüz üzere bir satır ekledik. Çift tıklayayım. Gördüğünüz üzere yeni kaynak diye bir satır ekledik. Şurada göster ve gizle bölümleri var. Şu altyazının ekrana ne zaman geleceği ve ekrandan ne zaman e, kaybolacağına dair bilgiler içeriyor. Siz uzatmak isterseniz şurada kaybolma saniyesini geciktirirsiniz. Evet, ekranda daha uzun süre durur. Çift tıklayın bakın. Gördüğünüz üzere. Pekala, bakalım filmi başa alalım şimdi. Benam Huda, yani besmele var burada. Allah'ın adıyla diyor. İngilizce altyazıda yazılmamış. Bizim ne yapmamız gerekir? Şu birinci satırı seçiyorum. Eğer insert ekle dersem bu satırdan sonra altyazı oluşturur. Ben önce altyazı oluşturacağım ki besmeleyi ekleyebileyim. Düzenle diyorum bu defa. Seçili altyazıdan önce yerleştir diyorum. Altyazıyı seçili altyazıdan öncesine yerleştireceğim. Tıklıyorum. Gördüğünüz üzere birinci satır artık besmele olacak. Diğerlerini aşağıya kaydırmış oldu. Geri alayım. Şuraya Allah'ın adıyla diye yazıyorum çevirisini. Şu an önemli olan satırı seçmek ve besmelenin ekrana ne zaman geleceğini, ne zaman ekrandan kaybolacağını belirleyeceğiz. Bunun için ise hemen tıklıyorum izlemeye. Besmele görünür görünmez durduracağım.
Durdurdum. Şu iki oka dikkat ediyoruz. Soldaki ok neymiş? Başlangıç zamanını ayarla. Sağdaki ok bitiş zamanını ayarla diyor. Ben yeni başladığı için başlangıç zamanını ayarla diyorum. Hemen şurada gösterim saniyesini değiştirecek. Bakalım. Gördünüz mü? Yani e, ilk saniyede besmeleyi göstermeye başlayacak. Şimdi besmeleyi bu defa videoyu izlemeye tıklıyorum. Besmele bitince tekrar durduracağım ve bitiş saniyesini ayarlayacağım. Besmele ekrandan çıktı ve ben durdurdum. Şimdi bitiş saniyesini ayarla diyorum. Evet, bitiş saniyesi de değişti. Gördüğünüz üzere Allah'ın adıyla yazısı videodakiyle beraber ekrana gelip kaybolacak. Bir izleyelim bakalım kontrol için. Altyazı geç geldi. Geç kayboldu. O ne yapacağım o zaman? Altyazıyı biraz erken başlatacağım. Biraz erken kaybedeceğim. Bu. Şimdi bir daha yapalım. Evet. Oldu değil mi? Evet, bu şekilde yapıyoruz. Evet, gördüğünüz üzere oyuncu ismi geldi. Ee, ama İngilizce yazılmamış. Bu satırı da eklemek zorundayım. Ne yapıyorum? Insert klavyeden yahut da şuradan altyazı yerleştir diyorum. Hemen ne yapacağım? Başlangıç zamanını ayarla diyorum. Altyazı yeni göründü çünkü. Oyuncunun adını yazıyorum. Tıklıyorum satıra, izlemeye devam ediyorum. Yazı kaybolunca durduracağım. Evet. Ve sonra bitiş saniyesini ayarla diyeceğim. Bu kadar. Şimdi bakalım. Gördüğünüz üzere bu şekilde yapıyoruz. İşlemimiz bittikten sonra, çeviriyi yaptıktan sonra e, yahut ara vereceğiz. E, ne yapıyoruz? Bilgileri kaydetmek için dosya kaydet diyorsunuz. Ve artık altyazı kaydolmuş oldu. Bu şekilde çeviriyi yapıyoruz arkadaşlar. Kolay gelsin. En sonunda şu çevirdiğiniz altyazı dosyasını bana atıyorsunuz. Ki ben de filme gömüyorum. Herhangi bir converter programıyla, video converter programıyla e, şu altyazıyı filme gömüp siteye yüklüyorum. Kolay gelsin arkadaşlar. Yardımlar için teşekkür ederiz.